1948'e kadar merhum Rıfat Çakmak'ın evini ilkokul olarak kullanan köy halkı, daha sonraları tamamen kendi imkanlarıyla köyün giriş kısmında imeceyle bir köy ilkokulu inşa etmişlerdir. Bu dönemlerde öğretmenliği köy sakinlerinden Hacı Ziya Efendi yapmaktaydı. Daha sonraları yeni okulda Muallim Mustafa Efendi, Öğretmen Selami, Mürsel ve Ağınlı Lütfü hocalar da öğretmenlik yapmışlardır. Hatta Muallim Mustafa Efendi'nin katı disiplininden dolayı o dönemin öğrencilerinin korkulu rüyası haline de geldikleri söylenmektedir. 1945'lerde 45 öğrenciye sahip olan köy ilkokulunun o dönem öğretmeni ise Eşref Çakmak'tı. 1963'ten sonra ekonomik ve sosyal nedenlerle şehirlere göçten dolayı ilkokulun sadece 3 öğrencisi kalmıştı. Bu dönemde öğretmen Sıtkı Özerler'di. 1964 yılındaysa öğrenci olmadığından dolayı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından köy ilkokulu kapatılmak zorunda kalmıştır. Köy ilkokulu bir süre çoban evi olarak kullanılmış ve daha sonraları ise muhtarlık tarafından yıkılmıştır. Köyün en büyük gelenek ve göreneklerinin en güzeli köy düğünleri olsa gerek. Hedi'de de bu gelenek o dönemlerde en güzel şekilde yaşanmıştır. Evlenecek çağa gelen genç erkekler anne ve babanın istediği kızla evlenmek zorunda kalırdı. Allah'ın emri ve peygamberin kavliyle istenen kıza önce nişan takılır, sonra ise düğün yapılırdı.